Edirne Bakkallar ve Tekel Bayileri Esnaf Odası Başkanı Süleyman Yaşagör, son günlerde ürünlerde yapılan fiyat değişikliğinin küçük esnafı olumsuz etkilediğini dile getirdi.
Fiyat geçişlerinin çok olduğu dönemlerde bizim esnafımızın sıkıntıları fazla oluyor. Neden? Çünkü kendini koruyamıyor. Yani fiyat geçişleri hızlı olduğundan dolayı, stoksuz çalıştığından dolayı da satmış olduğu ürünü yerine koyamamış oluyor. Dolayısıyla biz de esnafımıza, üyelerimize bu konuda özellikle bilgilendirme yapıyoruz. Dikkat edin, devamlı piyasayı takip edin, firmalarla yakın ilişkide bulunun. Dolayısıyla tabii ki yani elindeki olan 10 çeşidi 9 çeşide düşürmemesi için fiyatları takip etmesi lazım, piyasayı takip etmesi lazım. Bu anlamda da kendi sermayesini koruyabilir diye düşünüyoruz. Tabii ki burada en önemli konu da tüketiciyi de, halkımızı da, müşterilerimizi de zor durumda bırakmadan fiyat geçişlerini hemen uygulamak değil de kendini koruyaraktan uygulamalarını tavsiye ediyoruz. Tütün ve alkole genelde tabii 6 ayda bir özel tüketim vergileri arttığı için genelde bu yıla kadar daha önceleri devamlı 6 ayda bir özel tüketim vergilerinin artmasından dolayı fiyat farklılıkları geliyordu. Fakat bu yıl tabii ki maliyetlerin artışlarından dolayı da firmalar fiyat artışlarına gittiler, gidiyorlar. Tabii ki firmalar da bu konuda haklı. Maliyetleri arttığı sürece fiyat farkı gelmek veyahut da fiyatlarını arttırmak durumunda. Tahmin ediyorum ki yılbaşında da özel tüketim vergilerinde artış sağlandığı zaman tekrardan fiyatlar değişebilir diye düşünüyorum. Özel tüketim vergilerinde eğer bir artış olmazsa değişmeyebilir.